Merhaba arkadaşlar. A, B, C ve D birer gerçel sayı olmak üzere demiş bize. Bazı cebirsel ifadelerin çarpım tablosu aşağıda verilmiştir. Tamam. Bakın bu tabloda arkadaşlar birinci, ikinci ve üçüncü çarpanlar var. Tabloda verilenlere göre A çarpı B eksi C çarpı D işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. İlk ifademizi gelin çarpanlarına ayıralım beraber. Şuradaki ilk iki ifadeye baktığım zaman bakın burada x kareler ortak. X kare parantezine alırsam eğer bize buradan ne geldi? X eksi üç geldi. Devam ettim. Sağ tarafı da arkadaşlar eksi dört parantezine aldım. Eksi dört parantezine bakın buradan da bize yine x eksi üç geliyor. Devam ettim. Burada bu sefer x eksi üçler arkadaşlar bakın ortaktır. X eksi üç parantezine alırsak eğer geldim yazdım. X eksi üç parantezinde bize bakın x kare eksi dört gelecek. X kare eksi dördü de ben şöyle yazabilirim. X eksi iki, x artı iki şeklinde bunu yazabiliriz. Devam ettim. Aşağıdaki ifadeye geçtim. Bakın burada da arkadaşlar x kareler ortaktır. Yine geldim x kare parantezine aldım. X kare parantezinde bize ne geldi? X artı iki geldi. Sağ taraftaki ifadeyi de arkadaşlar eksi dokuz parantezine alabilirim. Eksi dokuz parantezine aldığım zaman bize buradan ne geliyor bakın. Buradan da x artı iki geliyor. Şimdi burada x artı ikilerin ortak olduğunu gördüm. X artı iki parantezine alırsam eğer bize buradan ne gelecek? X kare eksi dokuz gelecek. Bu da iki kare farkından dolayı nasıl yazılır? X eksi üç, x artı üç şeklinde yazılabilir. Bakın arkadaşlar şu an çarpanlarını ayırdım. Herhangi bir sıkıntı yok. Sorudaki şu ifadeye dikkat etmenizi istiyorum. Bakın birinci çarpan x artı a demiş. Buradaki bir çarpan da x artı a'ymış. Daha sonra bir çarpan x artı b. Buradaki bir çarpan da x artı b. Demek ki bunların iki tane çarpanları ortak. Bu çarpanlar kimler bakın? Buradaki x eksi üç ile buradaki x eksi üç ortaktır. Başka ortak olan kim var? X artı iki ile bakın buradaki x artı iki ortak. Demek ki bunlardan birisi A birisi B olacak. Sıralaması önemli mi? Hiç önemli değil. Çünkü zaten A ile B'yi çarpmış. O zaman dedim ki ben x eksi üç dediğim ifade x artı A'ya eşit olursa buradan x'ler gitti. A'mız demek ki kimmiş? Eksi üçmüş. Devam ediyorum. X artı iki dediğim ifade eğer neye eşit olursa x artı b'ye eşit olursa buradan da b'mizin arkadaşlar ne olduğunu söyleyebiliriz? iki olduğunu söyleyebiliriz. E geriye kim kaldı bak? Burada x eksi iki kaldı. Burada x artı d kaldı. O zaman x artı d dediğim şey neye eşittir? X eksi ikiye eşittir. Buradan da d değerimizi bakın eksi iki olarak buluyoruz. Son olarak x artı üç ve x artı c kaldı. Geldim yazdım. X artı c dediğim ifade kime eşit olacak? X artı üçe eşit olacak. Buradan da c değerimizin üç olduğunu göreceğiz. Şimdi soru değerini yazalım. A çarpı B demiş. Eksi üç ile ikiyi çarptım arkadaşlar. Ne geldi bize bakın? Eksi altı geldi. Eksi dedik. Devam ettim. C çarpı D. Eksi iki ile üçün çarpımı yine bir eksi altı geldi bize.
Eksi eksi altıdan dolayı bu işlemin sonucu arkadaşlar eksi altı artı altı yapar. Buradan da bize sıfır gelir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.